Sünnet olma işi İbrahim Aleyhisselam'a doksan dokuz yaşındayken emredilmiştir. Kendisi, oğlu İsmail, çevresinde bulunan erkeklerin hepsi sünnet olmuşlar. Bunu Tevrat'ta geçiyor. Maide suresinin on beşinci ayetinde de bazı ayetleri Kur'an'a almayacağını söylüyor. Almadığı zaman biz ondan sorumlu değiliz. Dolayısıyla Kur'an'da sünnet olmadığına göre Allah bizi onunla sorumlu tutmuyor. Şimdi tüm mesele şu, İbrahim Aleyhisselam'ın sünnet olduğu Tevrat'ta geçiyor da, eğer Muhammed Aleyhisselam'ın kendisi sünnet olduysa, en azından haberlerde geçer. Müslüman olan herkese sünnet olmayı şart koşarlar. Bir tane var mı Resulullah'ın hayatındayken? Bir tek örnek göstersinler. Nasıl oluyor ki herkesin uyması gereken bir emir konusunda sadece Hicretin yedinci yılında Müslüman olan kişinin yaptığı rivayet var ve bunlar da son derece zayıf yollardan gelmiş. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i esas aldığımız zaman sünnet diye bir şey bizden kaldırıldığı çok kesindir.